Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için şimdi bu fincanı içeceğim. Sizin için niyetleneceğim. Bugün Eylül'ün 13'ü 2025 ve sizin için cumartesi ben size bu fincanı yorumlayacağım. Bu içtikten sonra videoyu durduracağım. Ondan sonra devam edeceğim arkadaşlar. Geneldir, abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız. Falcı Anne YouTube'da arkadaşlar. Her gece bir ritüel veriyorum. Umarım faydalanıyorsunuz. Ve buradan kim abone olursan onun niyetine niyetleniyoruz. Allah'ın izniyle. Onun için niyetinizi tutun ve aldım kabul etsen yeterlidir. Ve şimdi bakıyoruz, Allah'ın izniyle niyetinizi tuttuk. Geneldir, herkes için uyar. Şimdi arkadaşlar uzun bir yolculuğunuz var. Ve buradan gördüğüm kadar, hissettiğim kadar bir karışık kafan, böyle karma karışık bir kafadasın canım. Biliyorsun bu geneldir çünkü. Ve buradan bir yolunuz var canım. Ve bir telefon var. Bir haber bekliyorsun canım. Bir de hayatınızdan gerçekten ay doğacak görüyorsun maşallah. Ay doğmuş. Ve gördüğüm kadar bu bir biliyorsun kolektiftir. Herkes ne dilekten gelmişse ne geçmişse niyetiniz bir şekilde görünüyor herkes için. Bir fincanın ortasından bir ışık var. Önümüzdeki günlerde bir aydınlama, bir rahatlama, bir çözüm, yani çözülecek karışık konular içten içe sizi yorulmuş ama yavaş yavaş açabilirsiniz. Ve bir bulut arkasından güneş doğuyor görebiliyorsunuz. Aşk ve ilişkiler, bekarlar bir yol görünüyor. Bu yol üzerinden yeni bir insan var. İlk baştan mesafeli olabilir ama bu kişi zamanla kalbinize dokunabilir canım. Ve dokunacak da. İlişkiler olanlar için ufak tefek tartışmalar olabilir. Ama ilişkinizin kökü çok sağlam görünüyor. Birbirinizi anlamaya çalıştığı zaman sevgiyi kazanacaksınız ve Allah'ın izniyle geçmişten bir kişi hala aklınızdan duruyor. Ve bir fincanın kenarından bir gölge var. Ama dikkat edin, bir barışmaktı ya da yeni kapı açacak ve kalbiniz size söyleyecek gerçeği arkadaşlar. Çünkü kalbimiz her şeyden daha önemli.
Ve iş ve kariyer, para küçük bir dağ görünüyor. Bu da demek oluyor ki bir engel var ama bu engeli aşacaksın. Biraz da iş değiştirmek, yeni bir ortaklık kurma da olabilir. Ya da yetenekleri böyle önünüze koyabilirsin. Fırsatlar olur ve ufak ufak fırsatlar, paralar elinize gelecek. Bu para bir yerden geliyor. Belki ek gelirdi, belki de bir hediye ya da beklenmeden bir yerden gelebilir canım. Ve vücudunuzu çok yormuşsunuz arkadaşlar görünüyor. Uykusuzluk ve stres görünüyor. <clears throat> Ve bel, omuz, diz ağrısı çekiyor. Ve ruhsal da biraz yorulmuşsunuz arkadaşlar. Biraz su içebilir miyim? Özür diliyorum sizden. Kusura bakmayın canlarım benim. Ve kendini mola vermeniz gerekiyor. Ve arkadaş, sosyal çevre, bir kişiyle yolunuz ayrılmış olabilir. Mesafe görünüyor. Ama yine gene samimi, daha çok sizi anlayacak bir çevreye gireceksin. Bir kalabalık bir ortamdan, belki bir davette, belki bir toplantıdan size dostluklar kuracaksın bazı kişilerle. <clears throat> Ruhsal mesajlar, çok güzel bir kuş var. Bu kuş müjdeli haber yani size getirecek canım. Ve yakından alacağınız haber ve bunu bir dilek tutmuşsanız ve gerçek olması ihtimali var canım. Ama biraz sabır gerekiyor ve buradan saat görünüyor. Demek ki zamanı var. Saat görünüyorsa zaman acele etme. Ve kalbinize yük olmuş bazı şeyler var arkadaşlar. Ve bazı şeyleri bırakmanız gerekiyor canım. Ve af etmek, serbest bırakmak ve bir yer açmak size çok iyi gelecek. Yani bir de size gerçekten önümüzde günler çok güzel bir toparlanma, ferahlama, yeni kapılar açılacak. Ne kadar sıkıntı yaşarsan yaşa, güneş sizin için yaşayacak, umudunuzu hiç kesmeyin arkadaşlar. Canlarım benim, zaten bu falda herkes nasibini alacak.
Çünkü genel enerji var. Ve bir de bir ışık var. Önümüzdeki bugün herkesin hayatından bir aydınlama görünüyor. Sıkıntılar yavaş yavaş dağılacak, yollar açılacak ve bazı meseleler var çözülemiyor. Ama çözülecek, çözüme kavuşacak. Aşk ve ilişkiler, ilişkiler olmayan kişiler için bir kapınızdadır. Tanıştığın kişi belki önce mesafeli gelebilir. Kısa süreden kendini size sevdirecek biri hayatınıza girecek. İlişki olan kişiler için tartışmalar görünüyor. Ama bu tartışma dargınlık olabilir. Ama güzel olan şu ki barışma görünüyor. Kalbinizi yumuşatır, gururunuzu bırakır konuşursunuz. Ve sevgi ağır basacak konuşursun. Evli olanlar için biraz huzursuzluk, fikir ayrılıkları var. Ama orta noktada çocuklar için bu huzuru yeniden sağlayacaksınız Allah'ın izniyle. Ve çocuk ve aile bir bebek haberi gelebilir. Çocuk haberi bekleyenler güzel bir haber var ve Allah isteyenlere nasip edecek arkadaşlar. Ve bir de oğlunu evlendirmek isteyen bazı kişiler var. Oğlunu evlendirebilirsin ya da kızını evlendirebilirsin. Çünkü düğün telaşı görünüyor canım. Yani kız erkek bir temiz bir yol görünüyor. Hayırlı bir kısmet kızlar içinde kapıda geliyor. Aile içinden, çok aile içinden küs olanlar varsa bu dönemden barışmalar görünüyor ve anne baba kardeş arasından gel barışalım bir olur. Ve iş ve kariyer için maddi durum. İş yerinden biraz rekabet var birisiyle. Bir kişinin gözü sizin üstünüzden görünüyor. Ama siz sabırlı olursanız kazanan siz olacaksınız. Ve bir de iş arayanlar için haber var. Bu müjdeli bir haber. Yakın bir zamanda bir müjdeli bir haber ve olacak. Maddi olarak da ufak ufak kazançlar var. Küçük paralar gelsen de gene önümüzdeki aylardan büyük bir kazanç kapıda açılıyor, geliyor yani.
Ev ve huzur, bazı gerginlikler olabilir. Özellikle büyüklerden gelen bir sorun olabilir ve fikir ayrılıkları. Gençler ve yaşlıların kafaları birbirine uymuyor. Halbuki yaşlılar biz yani gençlerden daha akıllı, tecrübeli. Onların başına şeyler gelmiş, gençlere söylüyor, gençler takmıyorlar. Yani bir de evin içinde çok güçlü bir sevgi var. Bu yumuşayacak her şeyi. Bir taşınmayı düşünenler için taşınacak ev yolu var. Daha geniş, daha ferah bir ev bulabilirsin. Geçiş olabilir, ihtimal var yani. Ruhsal mesajlar var arkadaşlar. Bir falda bir güvercin görünüyor fincanınızda. Bu barışın, huzurun simgesidir. Küs olanlar barışacak ve gönüller yumuşayacak, kalpler mutluluk olur. Ve sırtındaki yükü bırakmanız gerekiyor ve geçmişi bırak, yenilere başla canım. Bir de dilek tutanlarınız bir yıldız görünüyor. Bu da dileğiniz gerçekleşiyor ama biraz zaman var, biraz vakitte var biliyorsun. Bir de buradan bu önümüzdeki günler toparlanma, düzelme Allah'ın izni ile bir dönem olacak ve sevineceksin. Muradınıza eriyeceksin. Küslerde barışıyor ve işinizde bulacaksın. Kalbinizde umut olsun, yeterli zaten. En önemli bir de çok güzel Allah'ın izni ile ol. Canım bir kişi var ve çok inatçı olabilir ama tekbirli atabilir. Çünkü bir de uzun vadede sanki bir erkek geri durmuş ve böyle geri dönmesi de sanki sizi üzmüş gibi. Bu ilişki güzel yürüyecek ama yarı yamallık gibi bir durumlar var. Bunun için düşün taşın onun için ya böyle. Ve samimiyet var, bir mutluluk var ve bir de bir erkeğin karakteri değişik gibi. Çünkü bir başlıyor ilişkiyi bırakıyor, sonunu getiremiyor. Arkadaşlar bir kararsızlık var ve sanki bir karşıdaki kişiye güvensizlik var. Hangisidir? Bir artık Ve tamamıyla bir sanki eğlence gibi yaklaşmıyor. Bir huy var bu kişide, emin olmadan yani kimse kendini teslim etmiyor. Karşı kişi de güven alacak, ona göre bağlansın biliyorsun. Yoksa olmuyor. Ama temiz bir tarafı var, iyi niyet var. Biraz düşünceli, biraz tereddütlü gibi. Karşıdaki kişi nasıl, ciddi mi değil mi? Bir kişi öyledir, erkektir. Bazı şeyler çok düşünüyor ama karşıdaki kişi böyle biraz yordun, yoruyorsun gibi ve bir yuva kurma isteğiniz var bayanım. Çok fedakarlık yapmışsın ama kırılmışsın da. Bir kırgınlık yaşamışsın bayan. Ve senle bu erkek başlangıçtan bir çekim var da aranızda. Biraz sanki bir bayan çok saf, temiz kalpli, onun içinde daha güven istiyor bu kişide. Çünkü güvensizlik yaşıyor. Hep başına gelen bir durumlar var canım. Arkanı yaslanacaksın bir kişiye. Bir yolculuk biri size geliyor. Mutlu oluyor. Yolunuz açıktır. Ve bir yola da gideceksiniz canım. Bir sanki başın ağrıyor gibi bir nazar var canım. Bayağı bir üstünüzde bir nazar var gibi. Bir de bu sanki bu nazar böyle bir seni böyle bir yorgunluk hissediyorsun. Bir de bir haber var, bir göz aydınlığınız var canım. Bir karışık bir ortam var. Gireceksin, can sıkıntın var. Ama güzel bir haber alıyorsunuz Allah'ın izniyle. Talih kuşu başınıza konacak ve bir evlilik için iki kişi arasında kalabilirsiniz. Bir yurtun bir de buradan sanki kendini bir kişi size misafir gelebilir ve çocuk sahibi iki kişi geliyor biliyorsun. Arkadaşlar aklındaki kişi yani istemeyerek gitmiş çünkü şartlar öyle. Bazı durumlar ihtimal var çünkü yani mecbur gitmesi gerekiyordu. Yani isteyerek değil, bir durumlar olmuş gibi. Bir de gerçek size bağımlı ve bir kıskançlık da aranızda var. Bu kişi evli ise bir ani enerjisi bakıyor ve sanki size bağlıdır ama Canım bu erkek her yerden sizi izliyor. Kıskançtır. Ve seni seviyor. Uzaktan de düşünüyor canım. Çünkü sizi seviyor canım. Sevdiğin için kıskançlık da yapıyor. Uzaktan da böyle izliyor canım. Nedense seni bırakmıyor canım. Bir nedense biliyorsun. Canım biri çok kalbini kırmış, seni üzmüş, boynunu bükmüş ama bu. Bir mahcup gibi bir erkek karşınıza çıkacak. Ne konuşacak? Seni üzmüş. Çok pişmandır. Seninle konuşuyor. Seninle konuşacak. Seni kırmış, üzmüş. Bir de bir kişiyle konuşacaksın. Bu da erkektir. İsminden A ile S harfi olan ya da su. İki tane haber var. Bu iki haberi de alıyorsun ve bu iki haber de seni mutlu edecek haberlerdir. Buradan arkadaşlar hayırlı bir kapınız da açık, bir haber var, göz aydınlığım var, bir sıkıntı var, gidiyor. Bir de buradan bir para akışı var Allah'ın izniyle. Buradan da bir kişiden sanki bir para alacaksın. İş olabilir, bir şey birisinden alabilirsin. Bu kişide M harfi olabilir. Bir de ellerinizi açmışsın. İki taraftan elini açmışsın gibi bir dilek tutmuşsun. Ama bir dileğin sanki diyeyim size bir çok istediğin bir şey ama olmayacak gibi düşünmüşsün. Gene de dilemişsin. Ama hem hiç olmayacak ama gene isteyecek. Hem böyle dua hem istek. Biz ah gibi bir şey var. Ama sonunda bu olacak Allah'ın izniyle. O dileğin kabul oluyor, kabul olacak yani merak etmeyin. Ve kalbin sevinecek ve gerçekleşecek. Canım benim, bir kişiyi çok sevdin, çok değer verdin, çok kıymet verdin. Ama onların isteklerini her şeyi yaptınız. Bu ilk başta belki kardeşim, belki arkadaşım, belki sevgilin vesaire vesaire. Ama bunlardan her zaman üzüntü dert ettin kendine. Yani geçmişe baktığı zaman geçmişinden büyük acılar, anılarını biliyorsun. Biraz gözden geçirin. Acaba ben ne yaşadım? Ve onları bırakın artık. Ben şunun yüzünden bu acıyı çektim. Bunun yüzünden bu acıyı çektim diyebilirsiniz yani.
Peki bunu şimdi size, sence o acıyı çekmenin nedeni o gerçek o kişiydi yoksa diyeceksin evet sen bunu söyledi, bunu yaptı, tamam da peki bunu diyeyim size, ayrı bir ayrıntı desen o kişinin söyledikleri beklentilerini yapmasaydık, siz kendiniz yaptı, o söylediğine kadar söylesen de siz kendini yaptınız. Hayatınızdan seni dünyadan daha önemliydi. Sen kendini boş verdin. Her şeyi ona yaptın.